Şu tek kemik olması var ya.
Arkadaşlar yapın, yiyin. Deneyin bunu mutlaka.
Tek lokmada kolayca yiyebilmek için tarifi önce kanatları ikiye bölmekle başlıyoruz. Ardından kanatları brine edip yaklaşık 2 saat buzdolabında bekletiyoruz. Brine aslında temelde tuzlu su karışımıdır ve et, tavuk, balık veya sebzeleri içine yatırarak daha sulu, yumuşak ve lezzetli hale getirmek için kullanılan bir yöntemdir. Gelelim bu tarifin asıl sırrına, yani sosuna. Sırasıyla yoğurt, salça, yağ, tuz, toz biber, acı sos, barbekü ve bal ekleyip en az 1 saat daha buzdolabında dinlendiriyoruz.
Lütfen görmeyeyim seni bir yerlerde, karşıma çıkma, konuşmaya, bakışma.
Bugün mangal yakmadık ama fırından çıkan bu tavuk kanatlar tam mangal tadında, sırrı sosunda, dışı çıtır, içi sulu. Evde mangal keyfi işte tam olarak bu.
Çok iyi.
Kanatçı Emre.
Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.